Herkese merhaba. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu videomda bir arkadaşın sorusuna istinaden bu videoyu hazırlamak istedim. Yorum yazmaktan ziyade daha ayrıntılı bir şekilde kendi tecrübelerimi nacizane paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşın dediğine göre kendisinde Astra var. 2020 model otomatik sport paket. 2020 model. Bunu Joy Megane otomatikle değiştireyim mi diye kendisi bir bilgi istedi benden. Şimdi tahminime göre o sport paket dediğiniz hatchback olan galiba ya da hani bu sedan olan mı? Onu da tam anlamadım. Sedan olanlar hala üretiliyor mu? Onu da bilmiyorum. Galiba üretiliyor. Bu eski tip hani 2012'lerden beri, 2011'lerden beri var olan Astra'lardan kastınızsa ben iki çeşitli cevap vereyim. Belki başka birisi de bu Astra'yı değiştirmek isteyebilir. Şimdi bu sedan için konuşuyorum. Sedan Sport. Ben aracımı alırken her araca baktım, her markaya baktım. Opel'e de gittim. Astra sedan da vardı. Hemen hemen aynı ücretler aynıydı. Yani aralarında 1000-1500 lira fark vardı. Astra biraz daha pahalıydı. 1000 lira falan. O sport paketti. İşte daha doluydu. Ne bileyim özellikleri daha fazlaydı. Çelik jant en azından vardı falan. Ama turboydu yine. 1.4 turboydu o. Ama ben o arabayı almak istemedim. Çünkü çok yüzü eskimiş bir arabaydı. Yani 2011'den beri, 2012'den beri yanılmıyorsam o civardan beri aynı arabayı üretiyor. İçi aynı, torpidosu aynı, her şey aynı. O göstergeleri, ne bileyim o saatin olduğu kısım falan hep böyle sarı ışık falan. Ya bunlar bana çok itici geldi. Tamam marka kalite falan ama yani çok şey geldi bana. Yani ben içime sinmedi o araba. Ve biraz daha basık bir araba o araba. Daha dar, daha ufak. Ona göre, Megane'a göre. İçerisindeki yaşam alanı daha az. Bir de Megane'ı görmeye gittim. Megane'a baktım. Megane onun yanında daha güzel göründü benim gözüme. Bu tabi zevk ve renk meselesi. Bana göre Megane o eski sedana göre bir tık daha önde. Marka olarak da Renault da kötü bir marka değil. Servisleri Opel'in bence Renault'a göre daha pahalıdır. Bunu da göz ardı etmeyin. İkisinin motoru da performansının da az olduğunu düşünmüyorum. İkisi de aynı zaten. 140 beygir ikisi de.
Bu iki aracın arasındaki soruya ben Megane diyorum. Yani neden dediğimi de söyledim. Yani eski olması, versiyonun eskileşmesi, artık bu görüntü, yani yıllardır aynı arabayı görmekten bıktık. Megane en azından nispeten ona göre biraz daha geç çıktı. İşte 2016'da çıktı. Yani arada 4-5, 3-4 sene, 5 sene fark var yine de. Çok yani bu yıllardır aynı arabayı üretip duruyorlar. Hiçbir güncelleme yok. İkinci kısma geçersek, eğer bu Astra sedan Astra ise bu bildiğimiz yeni kasaları, ben şahsen o arabayı çok beğeniyorum. Yani arkası kısa olandan hatchback aracın Astra'yı çok beğendiğim bir araç. Hatta onu almak istedim. Bütçem yetmemişti. Alamamıştım. Onun otomatik dizeli vardı. Ona gücüm yetmemişti. Alamamıştım. O dönem o şartlarda alamamıştım. Emin olun, eğer param yetseydi, gücüm yetseydi ben Opel Astra'yı alırdım. Yani en azından şöyle, yani o araba daha güncel, yani daha iyi. Ben kalite olarak Opel Renault'dan bana göre, kimse kızmasın, bence daha iyidir yani. Şimdi sonuçta Alman malı. Şimdi ben Renault'u da gömmüyorum. Megane da kötü araba değil. Ama herkesin bildiği gibi, yani tahmin edersiniz yani bana göre Opel daha güzel bir araçtır. Daha konforlu bir araç olabilir. Ama kısa araç istemeyen birileri var illaki. Eğer ben kısa istemiyorum, sedan istiyorum diyorsanız da Megane'ı tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaş değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi, sen olsan ne yapardın demiş. Eğer hatchback, bu yeni kasa hatchback'ten bahsediyorsanız ben değiştirmezdim. Joy ile değiştirmezdim. Yani siz şey diyorsunuz, benim aracım full diyorsunuz yani dijital ekran, işte klima falan filan sayıyorsunuz. Bir sürü özellikler, elektronik park sistemi falan filan, bunların hiçbirisi Megane, Joy'da yok. Ha, ikonu dersen ben ikona eyvallah olabilir. Değiştirebilirsin ikonu, Megane'ın ikonuyla onu. Ama şimdi arada çok şey var yani. Oyuncak farkı var. Özellik farkları çok. O yüzden ben şahsen değiştirmezdim. Megane da kötü araba değil. Görüntü icabıyla da güzel araba. Bagajı büyük. Bir aile arabası. Hitap ediyor aileye. Ama Opel'le değiştirir misin? Ben değiştirmem. Yani cevap, soru sordunuz. Ben de cevaplıyorum. Eğer o arabaysa tabii ki. Hatchback'ten bahsediyorsak.
Ama ikonuyla değiştirebilirsin. İkonu iyidir, doludur. Dolu dolu bir araçtır. Çünkü senin bahsettiğin aracın bir sürü özelliği var. Bizim Joy dediğimiz araçta da pek fazla bir özellik yok. Ama benim için çok da özellik fark etmiyor. Benim gönlümde Megane'dan yana görseli hoşuma gidiyor. Bu da hani Astra'da hoşuma gidiyor ama hani Megane onun yanında daha baba duruyor falan diyebilirsin. O ayrı ayrı bir şey. Bir de 20 bin lira da üstüne verecekmişsin galiba. Tabii ki şimdi 20 bin lira yine az bile yani. Az istemiş. Yani şimdi senin aracın 2020 model. Biz 2021 yılındayız. Ya yine iyi vermiş araba aracını ama ya bilmiyorum arkadaş ya ben değiştirmem yani. Ben o araçta değiştirmem. Eğer bir sedan arabaya geçmek istiyorsan artık onun üzerine koyman gerekiyor bence. Yani bir Renault'a inme yani. Ben marka kötülemek istemiyorum. Ben de Renault kullanıyorum. Ben de memnunum aracımdan ama ben bir Opel'den Renault'a inmek istemem yani. Bilmiyorum, Opel'i çok övmüyorum burada. Opel kullanan arkadaşlar vardır. Belki onlar diyecektir hadi oradan ya Opel'in neyini söylüyorsun bize, bir sürü şeyi çıkarıyor falan filan. Emin olun bunlarda da var yani. Bunlarda yok mu sanki? Bir yerlerinden gacır gucur ufak ufak geliyor yani. Ben geçen direksiyonu salladım şöyle kık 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 kık. Nedir bilmiyorum yani. Yani çok pimpirikli bir adam değilim. Öyle bir adam olsam hemen servise koşa koşa giderdim. Gitmedim. Bilmiyorum. Hani illaki her markada bir böyle garip garip şeyler olur. Bir sesler gelir sağından solundan. Sıfır da olsa. Ben de sıfır aldım aracı. Başlar yani 2 sene sonra, 3 sene sonra ufak ufak gıcır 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 başlar yani. Bunlar da kul yapısı sonuçta. Bir araç değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar o markanın üzerinde olsun bence. Ben şimdi Opel kullanan bir adam olsam Volkswagen'e hani bir sıçrama yapmak isterim. Şimdi Volkswagen onun bir tık daha bence üstü bir marka. Ondan sonra da daha büyüğü. Eğer bir araba tutkunuysanız, bir araç tutkunuysanız, ben seviyorum araçları değiştirmeyi, üzerine koymayı diyorsanız böyle böyle kendinize bir kademe oluşturun. Ama elinizde bir Astra var da gidip de Megane'a indirmeyin ki araban da 2020 model araba yani. Yes yeni araba. Yani eğer dediğim arabaysa ama sedan ise değiştir. O kadar. Sedan ise değiştir. Sedan'ı ben zaten sevmedim. Gözüm tutmadı o araba, yıllardır aynı. Yani temcit pilavı gibi derler ya, hep aynı şeyi önümüze koyup koyup getirdiler.
O araba bir bıkkınlık getirdi. Değiştirebilirsin arkadaş o arabayı. Ama hatchback'ini değiştirme, kıyma yani o arabaya. Yani onun üzerine daha başka bir şey koymaya çalış. Ne bileyim bak, yeni yeni markalar markalar diyorum. Yeni yeni kasalar, yeni güncel kasalar çıkıyor. İşte Leon'un çıktı. Git ona bak, 220-230 bin liralara otomatiklerini veriyorlar. İşte Golf çıktı bak, Golf 8 çıktı şimdi Türkiye'ye. Bilmiyorum bayilerde var mı? İşte 225 bin liralara falan ama manuel 1.0 turbo motorlu. Yani otomatik değil. Onu da belirteyim. Otomatik 300 küsür bin lira. Çünkü %80 ÖTV dilimine girdiği için o biraz pahalı. Sedan bir araba istiyorsan evet, sedan arabalar biraz pahalı. Doğru. Bu ÖTV dilimleri biraz zorluyor insanları. Toyota'ya ben sevmiyorum abi Toyota'yı. Hani Toyota'ya mı, Toyota'da olabilir mi aklında varsa peşin peşin onu da yorumunu yapayım. Toyota araçlarını bilmiyorum. Güzel, hoş ama ben sevmiyorum. Ben Toyota'da baktım. Hepsi aynı ara fiyatlardaydı aşağı yukarıya. Bu Opel Astra sedan, işte Megane benim sedan, işte Toyota sedan, bunlar Corolla sedan. Bunlar aşağı yukarı aynı fiyatlardı. Ben Megane aldım abi. Corolla'nın atmosferik motor olduğu için almadım. Yani bu devirde hala böyle turbosuz motor üreten bir firmanın arabasını almak istemedim. Şimdi bunun performansı çok güzel. Bunu soruyorsan performans açısından Megane harika. Ama eminim sen Opel'in de çok iyidir performansı. Zaten aşağı yukarı aynı motorlar. Benim sana söyleyebileceklerim bu kadar. Daha üzerine çıkmaya çalışabiliyorsan çık. Yani 20 bin lira üzerine veriyorsan, yani Megane değil de bilmiyorum, herhalde sen sedan araç istedin. Ne bileyim yani, ya da o hani o arka stopları, lambaları falan biraz hoşuna gitmiş olabilir. Ben de daha farklı düşünüyorum. Yani ben de mesela Astra'yı gördüğüm zaman o hatchback'i yolda, yani şunu alamadım gitti diyorum yani, böyle içimde kalıyor yani, düşün. Ben de ona geçmeye çalışıyorum. Bu işler demek ki renk ve zevk meselesiymiş. Görüyorsun bak, ben ona, sen ona geçmeye çalışıyorsun. O yüzden tercih yine senin. Yani onu beğeniyorsan geçebilirsin ama donanım fakiri oluyor Joy'lar. Biliyorsun LED lambaları yok, önlerinde LED yok, işte ne bileyim elektronik park freni yok. İşte bir kere kesinlikle otomatik al. Çünkü o konsol bölümü bile çok dandik bir konsol bölümü oluyor manuellerde. Otomatiklerde en azından şöyle güzel bir konsol geliyor. Park sensörleri yok, yağmur sensörü, far sensörleri yok Joy'larda. Yani bu gibi bu tip şeyler yok. İşte dijital kliması yok. Dijital göstergeler yok. İşte ne bileyim ekran yok. Eski basit bir ekranı var. Yani teyip olarak diyorum. Onun haricinde hız sabitleme falan bunları söylememe gerek yok, var zaten.
Bu kadar yani, aradığın oyuncaklar bu arabada yok ama alabiliyorsan da Joy Icon'unu al diyeceğim ama Icon'da herhalde 300 bin, herhalde değil 300 binin üzerinde olması lazım. %80 ÖTV diliminin üzerinde diye biliyorum. Tercih senin arkadaş. Her şey için senin için hayırlısı olsun. Başka sormak isteyen soruları olan varsa bu videonun altına belirtebilir. Herkes dinlediği için teşekkür ederim. Hoşça kalın.